Gölbaşı Belediyesi, vatandaşlara daha etkin, konforlu ve hızlı bir şekilde hizmet vermek amacıyla araç filosuna yeni araçlar dahil etti. Uyguladığı tasarruf tedbirleriyle dikkat çeken Gölbaşı Belediyesi, kendi öz kaynaklarıyla temizlik, katı atık çöp toplama ve başka hizmetlerde kullanmak amacıyla iş makineleri de dahil olmak üzere 26 yeni aracı satın alıp araç filosuna dahil etti. Toplamda öz kaynaklarıyla 123 araç satın alarak araç kiralama yöntemi yerine kendi kaynakları ile hizmet vermeye devam eden Gölbaşı Belediyesi, halka hizmet etmeyi daha etkili hale getirmek için hız kesmeden çalışıyor. Yeni araçların tanıtımını Mogan Gölü kenarında yapan Başkan Şimşek, Mogan Gölü'nü temizlediklerinin altını çizerek gölün temiz tutulması için vatandaşlara seslendi. Başkan Şimşek, Gölbaşı, Ankara'nın en temiz ilçelerinin başında geliyor. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Doğal güzelliklerimiz, göllerimiz var. Vatandaşlarımıza çağrı yapıyorum, gölümüzü korumamız gerekiyor. Belirli metrelerde çöp kovaları koyduk. Pet şişeleri ve çöpleri buralara atalım. Gölümüzü temizledik, gölümüzü hep beraber koruyalım, diye konuştu. Araç filosuna yeni eklenen araçların tanıtımında konuşan Başkan Şimşek, Gölbaşı Belediyesi olarak kendi öz kaynaklarımızla hizmet kalitesini ve kapasitesini arttırmak için göreve geldiğimiz günden bugüne kadar araç filomuza 123 yeni araç ekledik. Yeni alınan araçlarla Gölbaşı'nda hizmet kalitesi daha da artacak dedi.